Arkadaşlar merhaba. Muhteşem bir dördüncü bölüm oldu herhalde. Bölümleri de artık sayamıyorum. Ama elimize videoları toparlayacak zaman geçtikçe gün gün neler yaptığımızı anlatıyor olacağım. Sabah gördüğünüz üzere gene Blend Cafe'de acai bowl yiyerek güne uyandık. Arkasına bu şelaleye geldik. Şelalenin çok bir esprisi yoktu ama güzeldi, eğlendik.
Aha, al sana coconut işte. Al sana coconut.
Gerçekten al bana kokokan, <laughs> koko, kokonat arkadaşlar. Ve burada da göreceğiniz üzere gene yemyeşil doğanın içinde yollardayız. Ee, bu şelalede yaşadığımız en büyük macerayı anlatacağım şimdi. Bir çanta vardı. Ee, yüz kırk beş K demiştik. Kadın tabii yüz seksen iki yüzlerden kapıyı açmıştı. Uzun uzadıya bununla konuştuk. Orada Didem'in bir please please deyişi var. Böyle yalvarırım yüz kırk beş yap gibi. <laughs> Kadın da tabii hiç aldırmıyor ama şey, bunlara verilebilecek en büyük ders arkanı dönüp gitmek. Sonra biz bir tur arkamızı döndük. Pek aldırış etmediler. Bizim taktik işe yaramadı. Kızların aklı çantada kaldı. Geri döndük. Yine zorladık işte. Tamam yüz elli olsun ama iki tane de su alalım falan dedik. Biz de iyice böyle çingen pazarlığına düştük. Yani şey içinde değil de orada keyif alıyoruz böyle. Aydan normalde diyor Yağmur, Aydan pazarlık etmez, senin yanında olunca pazarlık ediyor diyor. Finalde bir kere daha geri döndük gittik. Giderken yüz kırk beşe çantayı aldık, mutlu son.
Discount. You want.
So forty-five thousand per person just for shuttle bus.
Okay, so you have card?
And then later you no, only cash. one hundred eighty thousand for four. And for the woman, no one having menstruation, no period.
They no, they are not.
No one have.
You need to ask them. Şeyde değilsiniz değil mi? They are not. Bas bas bas. You need some more, right? You have. Yeah.
And later you pay again for the entrance seventy thousand per period just for the bus. And if you want to shuttle for three hours wait.
Still right now?
Yeah, already.
Still right now? Okay. Okay, go.
Enggak, Pak, bantuannya.
Şimdi bile beklememiz gerekiyormuş iki saat. Şaka mı bu?
Şimdi.
Aa, sorry. Aa.
Yang mana nih, Pak?
Nomor
No.
Seventy thousand. Yukarı çıkacağız da ben parayı hazırlayayım. Seventy seventy.
Şimdi arkadaşlar bu Lempuyang'la ilgili ciddi bilgiler vermek istiyorum. Yani Bali'nin her yeri tapınak. Burası da özel bir yer. Ee, burada özel bir tapınak. Gitmenizi tavsiye ederim ama şunu göze alın. Gece üç buçuk gibi yola çıktık. dörtte taksi geldi. Yani üç buçukta yola çıkmadık da üç buçukta hazırlanmaya başladık. dörtte taksi geldi. Sabah yedi gibi oradaydık. Ona rağmen on bir buçuğa kadar sıra bekledik. on bir kırk beş gibi falan aşağıya indik. Anca hareket edebildik. Aşağıda bir alan oluyor. O alandan dolmuşlarla sizi yukarı çıkarıyorlar. Ee, biraz önce yetmiş beş yetmiş beş diyor Aydan, yanlış duymadıysam. yüz elli k rupi alıyorlar dört kişi için sanırım. iki dakika fotoğraf çekinme hakkınız oluyor. Yaklaşık beş altı saatlik bir meziyete katlanıyorsunuz. Yanınızda güzel arkadaşlarınız varsa, beklemekten korkmuyorsanız, beklemek size eğlenceli gelecekse kesinlikle ve kesinlikle düşünmeden buraya gelin. Yani çok güzel bir manzara var. Yeşilin bin bir tonu gene burada hakim zaten. Tapınağın ayrı bir havası var. Eyvallah ama, e, her yerde bu tapınaktan var. O alana girdiğinizde zaten o resimlerde gördüğünüz dünya yok. Yerler böyle kötü, normal köy yolu gibi. Sadece altına böyle siyah bir cam ayna tutuyorlar.
Ya balım.
Zaten bunu herkes açıkladı bugüne kadar. Ama bizim için beklemek keyifliydi. Güzeldi. Çünkü yanımızda sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız vardı. Dediğim gibi on bir buçuğa kadar sıra bekledik. on bir buçukta şoför bizi, e, buradan aldı. Yemek yiyeceğimiz yere götürüyorum sizi dedi. Ya muhtemelen bu şoförlerin bunlarla anlaşması var. Biz yerel yemek yemiyoruz. Zorla bunlara götürüyorlar böyle. Yani orada da bir küçük böyle ortam gerildi. Bir şeylerin olacağının sinyalini veriyordu zaten. Dedim bizim kızlar lokal yemek yemiyor. Biz burada yemek yemek istemiyoruz. Devam et kardeşim. Bu kardeş devam etti. Luwak kahvesi denemeye getirdi bizi. Burayı da istemiyorduk. Bizim rotamız Lempuyang. O Tirta Ganga'ydı sanırım balıkların olduğu yer. Oraya gidip geri gelmekti. Neyse bu Luwak kahveyi Alasarum'da denememiştik. Burada deneyelim dedik. Oturduk böyle kahve tadımları yaptık. Güzel işte değişik değişik çeşitleri var. Ama kilosu bin dolar edecek bir kahve değil. Normal içtiğim kahvelerden hiçbir farkı yoktu. Birkaç şat attık burada. Kahveyi denemiş olduk. Ve yolculuğumuza o Tirta Ganga balıkların olduğu yer, kadınların fotoğraf çekindiği yerle devam ettik.
Didem gitmeden önce bu turuncu logolu siteden Allah razı olsun güzel güzel her yere göre kıyafetlerini almış. Fotoğrafta da göreceğiniz üzere gayet güzel çıkmış. Her yere göre özenle seçilmiş kıyafetleriyle. Tabi maliyet merhumu olan bir kız. Bu otele girişimiz de problemliydi. Biliyorsunuz e, seyahatimizi üçe dörde bölmüştük. üç otelde kaldık. Orada Pertiwi Bisma'da beş gece kalmıştık. E, bu Kudesa Homestay diye bir oteldi. Kahvaltı dahil bin dört yüz liraya en ucuz aldığım otellerden biriydi. Normalde bizimki havuzu gören e, yerdendi. Ama salaklar başkalarına vermişler bunu. Sonra bana oda yok dediler. Yine elimize bir koz geçti. Geçen sefer salıncakta olduğu gibi. Biz de dedik ki kardeş elinde oda yoksa o zaman benim motor kiramı karşılayacaksın. Bana motor vereceksin. Yoksa seni Booking'e şikayet ederim. Bunlar bayağı bir ısrar etti falan şöyle böyle. Yani en son böyle masaya vurur vaziyette. Ya tabii böyle sert bir şekilde değil. Kardeşim bu motoru ya getirin ya da sizi Booking'e şikayet ediyoruz. Normalde işte yüz elli K günlüğü olan bir motor vardı. Biraz daha kaliteli böyle N Max üç yüz elli mi dört yüz elli mi öyle bir şey diye geçiyordu. Uzun zaman oldu, hatırlamıyorum. İki geceliğini yüz elliye, bir geceliğini bedavaya, yani bir günlüğünü bedavaya almış gibi olduk. Orada da satın almacılığımızı <laughs> konuşturduk. Ama benden çok savaşan kişi Aydan'dı. Ben bile o gün yorulmuştum, enerjim yoktu. Ya bitirelim, yürü gidelim dedim ama yine de e, sonuna kadar direndik ve nihayetinde bir al bir öde oldu. Aslında asıl olayı anlatmayı unuttum. Lempuyang'a gittiğimiz taksici bizi Tirtaganga'ya da götürdükten sonra yok işte böyle homurdanmaya başladı. Ben dedi çalışma saatim on saat dedi. Sizle böyle anlaşmıştım. on saati geçenin üstüne dedi size dedi mesai yazarım. Fazla para alırım. Hayırdır dedim, sen bizden racon mu kesiyorsun? Haraç mı kesiyorsun? Biz seninle böyle bir şey mi konuştuk telefonda? Benim sesim falan böyle tizleşti. There's no agreement related to these conditions gibi böyle bir tepki verdim. Çocuk bir kendinden emin tavırla böyle karşı çıktı falan. Ee, Velhasıl yani kardeş buralar tehlikeli sular dedik. Otelin önüne çekti. Bu hala para hesabı yapıyor. Dedik seninle anlaştığımız tutar bu. Cebimizde de euro karşılığı vardı. Bunu al. Daha da çeneni açma. Hiçbir şey için açma. Sonra ayrıldı gitti. Yani totalde on bir saat falan sürdü zaten. Ama biz hiçbir şekilde, WhatsApp konuşmalarım da vardır. Hala duruyor mudur bilmiyorum.
Hiçbir şekilde ben saat ücreti üzerinden anlaşmadım. Bizi Lempuyang'a götüreceksin, Tirta Ganga'ya götüreceksin. Bir tane de şelale vardı o yol üzerinde. Daha bu şelaleye uğramadı. Ona rağmen bize böyle memleket Endonezya diye üstten konuşmalar. Sabah zaten giderken böyle değişik değişik şarkılar açtı. Tipinden şeyinden pek hoşlanmamıştık. Acaba dedik bu bir şeyler mi içti, ne yaptı? Öylece konuyu kapattık. Burada da Didem'in şu ablayla hoş sohbetini dinleyebilirsiniz.
Ubud.
Okay, Ubud. Balinese price. Good price for you. And I use more. Buy somebody house from from your country.
Burada da Kudesa Homestay'de banyoda davetsiz misafirimizi izleyebilirsiniz. Yani buraları börtü böcek sevmiyorsanız gitmeyin arkadaşlar. Yani oteller dediğim gibi Türkiye'deki o dört yıldız, üç yıldız, beş yıldız konforunda otel bulamazsınız. Duş dışarıda. Açık alanda duş yaptığınız senaryolar olacak. Yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geldik. Dördüncü günümüz diyeyim. Dördüncü günümüzde kahvaltımızı Blend Kafe'de yaptık. Akabinde Alas Arum'a gitmiştik. Alas Arum videosu bulamadım. Bir sonraki günde olabilir. Şelaleye gittik. Ertesi gün otelin son günüydü. Gece kalktık. Üç buçukta hazırlandık. Dörtte yola çıktık. Lempuyang Tapınağı'na gittik. Saat yedi gibi oradaydık. Aşağıdan otobüslerden bilet alıp yukarıya doğru çıktık. Yukarıda yaklaşık dört saate yakın bekledik. üç saat kırk beş dakika falan. Daha sonra orada iki dakikalık fotoğraf çekinme süremizde fotoğraflarımızı çekindik. Akabinde Tirta Ganga'ya geçtik. Akabinde Luwak Cafe içtik. Özür dilerim, Luwak Cafe daha önce, Tirta Ganga daha sonra. Daha sonra şoförün on saatin üstüne para alırım ithamıyla şoförle arabada atıştık. Eşyaları indirirken şoförle yeniden para mevzusunda atıştık. Beni havaalanından alan şoförün arkadaşıydı bu. Eleman bana WhatsApp'tan bad guy yazmış. Anlaşma anlaşmadır. Lempuyang, Tirta Ganga artı şelale demiştik. İki tane yere götürdü. Luwak Cafe'ye biz gitmek istememiştik. O yüzden kendimi suçlu hissetmiyorum. Daha sonrasında otele girdik ve otelde konakladık ilk gece. Orada da bir motor konusu oldu. Bunlar yanlış odayı verdiği için bir gece bir kötü odada yattık. Ama motorun bir günlüğünü bedavaya getirmiş olduk. Bali'den sevgilerle.